Sağ ol Canan. Evet, durum karıştı biraz. Polis doğal olarak Yılmaz'ı şüpheliler listesine aldı.
İçeride çok kalacak mı?
Yok. İşlemlerini yapıyorlar. Çıkmak üzere.
Bak Ekrem. Yılmaz bu meseleden dolayı zora girebilir. Benim yapabileceğim bir şey olursa ne olur çekinmeyin.
Tamam Canan, sağ ol. Ha, Yılmaz da geliyor. Merak etme. Hadi iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Ben hastaneye gidiyorum arkadaşlar.
Bu iyi bir fikir değil be Yılmaz.
Filiz merak etmiştir şimdi.
Abi telefon edersin.
Aynı şey mi be Salih?
Aynalı haklı Yılmaz. Baksana ortalık toz duman.
Anlasana Yılmaz. İt izi at izine karışmış artık. Bir durup düşünme vaktidir ha.
Önce oturup duruma bakalım. Sonra gidersin ha? Hadi.
Aa, merhaba Kerem.
Merhaba Müjgan teyze. Geçmiş olsun.
Sağ ol yavrum.
Çok üzüldüm Nalan. Peki eniştenin durumu nasıl?
Pek iyi değil. Bilmiyorum. Umarım ölüme direnir.
Elif için direnecektir.
Seni gördüğüme çok sevindim Kerem.
Sevindi mi gerçekten?
Geçmiş olsun Müjgancığım.
Geçmiş olsun Müjgan abla.
Sağ olun.
Hadi hanımlar, hadi işinizin başına yetiştirelim şunları.
Elif nasıl? Haberi var mı olanlardan?
Duyurmamaya çalışıyorlar. Feride ilgileniyor evde. Ne anası var başında ne babası.
Üzülme Müjgan. Allah babasını ona bağışlar.
Elleri kırılsın inşallah. Ömer'e acımadınız bari çocuğa acıyın değil mi?
Zalimden merhamet umulmaz.
Kimin yaptığı belli mi Müjgan abla?
Polisler araştırıyorlar daha. Yılmaz da hastanedeydi. İki polis alıp karakola götürdü onu.
Ne?
Neden?
Ne bileyim, ifadesini alacaklarmış herhalde.
Kızım abini bir arasak mı?
Tamam anne, arayayım.
Onun yaptığını düşünmüyorsun değil mi Müjgan?
Elif'i babasız bırakacak kadar gözünü karartmadı herhalde Yılmaz.
Tabii canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.